Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Wacky Wizards'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, Efe'nin de kendi kanalı açıldı. Açıklamaya linkini falan koyarız. Daha henüz videosu yok. Ancak olabildiğince kısa sürede atmaya başlayacak. Adı da Ejderha Gücü bu arada.
Aynen arkadaşlar, atmaya çalışırım.
Neyse, biz o zaman Broom Potion'ımızı yapıp eşyamıza gidelim. Eşyayı kaydedemiyoruz. Şurada masamızda durmuyor. Pek de işe yaramıyor aslında. Az önce biz denedik Efe'yle. Ancak işe yaramadı. Bakalım bu sefer yarayacak mı? Normalde KSI adlı bir adama dönüşmemiz gerekiyor. Ancak az önce yaramadı. Hop şöyle. Aldık KSI'mizi. Teleport kaldı.
Bence bu saç ya.
Reset player diyelim. Gerçekten saç bu.
Saç saç.
KSI saçımızı atalım hemen. Hadi içelim. Güzel bir şey olur inşallah. Yok, yine işlemedi.
Aynen işlemiyor.
Olsun. Şimdi bir sonraki iksirimize bakalım. Bir sonraki iksirimiz Bird, Fairy ve Spider'ın birleşiminden oluşuyor. Bird, Fairy ve Spider. Bakalım ne olacak. Oo, üçlüler artık yeşil gösteriyor. Güzelmiş.
Niye?
Üçlüler artık yeşil gösteriyor.
Doğru.
Batwings. Efe, bu tam sana uygun yalnız.
Aynen arkadaşlar, tam benlik.
<laughs> Sen neredesin?
Dur. Geleyim.
Ben seni göremedim. Ha, gördüm.
Aa, bir saniye olmadı.
Neredesin? Şurada mısın? Gördüm, gördüm, gördüm.
Arkadaşlar yapayım da şunu.
<laughs>
Şu şey. Arkadaşlar ben de burada herhalde bir şeyler oldu.
Ne oldu ya?
Baksana Mert. Mouse nereye giderse arkadaşlar önümde oraya gidiyor. Bug oldu.
Shift'e bas, shift'e bas geçer.
Aynen arkadaşlar, shift'e basınca gidiyormuş. Ben bunu hiç fark etmedim.
Şimdi arkadaşlar isterseniz bir sonraki iksirimize geçelim. Arkadaşlar bu arada bir sonraki iksirimiz çok saçma bir iksir ve herkes bizim yanımıza doldu şu an.
Aynen arkadaşlar.
Bir tane adam şöyle bir iksir bıraktı ama. Ha tamam. Bunu biliyoruz kanka. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki iksirimize geçelim. Hemen Fairy'yi atalım ve Witchbrew'umuzu atalım çünkü çok saçma şeyler var. Yani saçma dediğim böyle değişik şeyler bir arada kullanılmış arkadaşlar. Candel'in kafası, Foxy'nin kafası, Chameleon'la full lazım. İlk Candel'in kafasını almaya gidelim o zaman. Gel Efe.
Geliyorum. Şunu içeyim ben hemen.
Bu arada Efe çok şekil oldu iki kanatla.
Bence olmadım.
Bence güzel.
Ama şöyle bir şey var. Hem kanatla uçuyorum hem süpürgeyle.
Oo, Efe'ye bak. Candel'in kafasını alalım şuradan. Ya kafasını alalım deyince de değişik oluyor sanki. Ve Candel'in kafasını aldık. Teleportu kaldırın diyelim. Ve atalım, şimdi sıra Foxy'nin kafasında.
Hadi.
Onun yapımcıları neden kendi kafalarını buraya koymuş bilmiyorum ama. Ve geldik Foxy'nin kafasını şuradan alalım. Teleportu kaldıralım diyelim. Ve şunu da atalım. Şimdi sırada nelerimiz vardı? Chamel'la Pool Noodle'ımız vardı. Chamel'ını atalım. Ve Pool Noodle'ımızı atalım. Potion Arms. Dur ben şuna bir reset player diyeyim.
Dur ben de almak istiyorum. Bana da versene.
Al. Bu senin olsun. İlk sen iç bir görün. Hatta arkadaşlar ben bir Marvin alacağım yanıma. Marvin'e deneteceğim. Çünkü saçma şeyler olabiliyor.
Çok saçma bir şey oldu.
Tamam, spam NPC diyelim.
Bakın arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar merhaba.
Lan!
Geldim.
Ben bir Marvin'e vereyim. Marvin.
<laughs>
Oh yeah, it's good diyor. Beğendim diyor Marvin. Tam kardeşim sen beğendiysen öyle kalabilirsin.
Aa! Arkadaşlar masanın altında sıkıştım. Sanki birisi beni yakalıyor da.
<laughs> Bas.
Geliyor.
Ve bir sonraki iksirimizi de yapalım isterseniz. Arkadaşlar biri sonraki şey için de Kaden adlı birinin kafasına ihtiyacımız var. O zaman hemen süpürgemizi yapalım diyeceğim de oyun çok donuyor.
Evet, ben gelmeyeceğim. Arkadaşlar ben kendi tezgahımda çalışmalar yapacağım.
Tamam Efe. Bir şey bulursan gel.
Sonra bana denetirsin.
Marvin'i al yanına. Ya da kendin gel. Arkadaşlar bu arada oyun çok dondu. Arkadaşlar KSI'nin kafası içinde buraya gelmemiz lazım diye düşünüyordum. He tamam. KSI diyorum hala. Kaden. Kaden sen bu muydun Kaden? Marvin uçamıyor ki. Uçamıyor ki. O da arkadaşlar videonun sonunda Marvin'le beraber komik bir şey deneyeceğim. Ve geldik. Orada arkadaşlar internet çok iğrenç. Şöyle reset player diyelim. İçelim. Kaden olacağım Efe. Kaden oldum. Dur Marvin de Kaden yapayım. Al kanka. İç. Efe bize bak.
Çok güzel.
Aa, Marvin sıkıştı.
Arkadaşlar hele hele zıplaması.
Arkadaşlar Marvin sıkıştı. Zıplaması çok güzel. Bu hangi animasyon?
Ne?
Ninja animasyon da zıplaması hangi animasyon? Zıplaması da mı ninja ki?
Hayır, normalde çok ninja değil ama.
Neyse arkadaşlar. Aa, Volkan yes de Efe yandı, yes de. Yes yandı.
Yes dedim.
Ha, tamam. Volkan event'ı geldi. Volkan event'ımızı da yapıp yani elmasımızı alabiliriz. <laughs> Efe ne yaptın ya?
Çok saçma şeyler yaptım arkadaşlar. Çok saçma, çok çok.
Efe kendini kör etti.
Kör ettim, yaptım, ettim.
Arkadaşlar sıradaki iksirimiz de garip grup Brain, Rotten Sandwich ve Bird. Hadi hayırlısı, bunu kendim içeceğim. İnşallah güzel bir şeydir. Allah, boss geliyor. Ha, kapatacağım ben burayı. Ve iksirimize basalım. Bakalım. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu şu an event'la mı alakalı yoksa benden mi alakalı bilmiyorum.
Topa koy. Koy topa.
Teleport. Hayır, reset player de. Arkadaşlar bu arada şimdi hemen hangisiydi? Tam başladım. Unuttum var ya. Şimdi arkadaşlar Witch Brew'la Honey koymamız lazım. Witch Brew, Witch Brew, Witch Brew. Witch Brew koyalım.
Lan.
Ve Honey koyalım. Hadi bakalım neymiş? Witch Sweet Ball Potion. Kanka ne yapıyorsun? Kanka bana ne yaptın?
Aldı seni götürdü.
Ya adam elimden aldı. Vay saygısız.
Olamaz.
Adam iksirimi elimden aldı. Bu ne? Elimde bal var arkadaşlar. Şimdi arı mı gelecek bana, anlamadım ki. Bence bu gereksiz bir iksir. Şimdi arkadaşlar bir sonraki iksirimiz için Beans'le KS'yi lazım da. Hocam.
Arkadaşlar keşke burun yapsaydık.
Artık bir lavı kaldırsanız mı?
Arkadaşlar keşke burun yapsaydık ya.
Neyi?
Süpürge yapsaydım. Keşke.
Hop hemen Beans'le ne atıyoruz? Beans'le KS'yi atıyoruz. Ben broom yapacağım. Ne oluyor?
Ah.
Sen de oyun bug'a girdi kanka.
Arkadaşlar ben de...
Efe seni uçarken gördü herkes. <laughs>
Arkadaşlar çok öyle şeyler oluyor.
KS'yi lazım bize, KS'yi.
Arkadaşlar ben bir de burun yapacağım. Süpürge.
Şimdi Witch Brew'u da atalım. Broom'umuzu yaptık. Use item drain. Drain, drain diyelim. Sonra beans diyelim. Is it over? Kanka daha kötü oldu. Farkında mısın? <laughs> Neyse beni ilgilendirmez kardeşim. Siz kesin elmasları da ben alayım.
Ya.
<laughs> Aha boss geliyor.
<laughs> Arkadaşlar boss çok komik.
Sen daha yeni görüyorsun değil mi?
Oo, adamın kafası var elinde.
İnsanlar mermi atmaya başladı.
Keşke ben de başlayabilsem.
Aslında başlaman gerekiyor.
Başlayamıyorum ama.
Bak ben oradayım. <laughs> Neyse KS'yi alacağım ben. Başka bir şey benim.
Arkadaşlar.
Şimdi KS'yi alalım. Teleportu kaldırın diyelim. Beans'in yanına atalım. Ve Beeman Potion. Beeman. Efe bana sıkman lazım senin kanka. Kanka.
Hı.
Bana sıkman lazım senin. O boss'a değil.
<laughs>
Kanka bak ben boss oldum.
Arkadaşlar gerçekten Mert boss olmuş. Çok güzel, çok tatlı.
<laughs> Selam aleyküm. <laughs> Parkur yapmayı çok seviyorum.
Gel buraya. Koy. At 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 at. Piu piu piu.
Ben de atayım. Arkadaşlar şu iksirimizi de yaptık. Ve şu koyalım. Allah, boss'a saldırdığım an boss da bana saldırmaya başladı. Bu benim mi? Gerçekten. He, aynen benim. Koş koş koş. Koş kanka koş. Keselim boss'u, sonra iksirlerimize devam edelim isterseniz.
Boss kolay kesiliyormuş ya.
Aynen ya.
Canı artmıyor bunun en azından.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar son vuruşumuzu da yapalım. Hadi bakayım, koydum koydum koydum. İlk son vuruş benimdir. Şu an oyun bir dondu. Evet evet. Aa, bu elmas vermiyor. Sadece karma veriyormuş. Ben boşuna yapmışım. Ben boşuna yapmışım arkadaşlar bunu ya. Vallahi kazık yedik. Vallahi kazık yedik. Orada arkadaşlar yeni gelen güncellemeden birisi de quest'miş. Ya kanka boss'un şeyleri neden hala geliyor? Şimdi settings'e bakalım. Böyle şeyler var. Saved spells. Buraya değişik şeyler gelmiş.
İçeceğim bunu.
Kanka kanka ben öleceğim.
İç. Bo. Çok güzel patladım arkadaşlar.
<laughs> Geçmiş olsun.
Alev adam oldum. Alev adam. <laughs> Gerçekten arkadaşlar alev adam oldum.
Bir gelsene.
Alev adam.
Arkadaşlar Efe'ye bakın, havada oğlama.
Alev adam.
Birazdan patlayacaksın biliyorsun değil mi?
Farkındayım. Patladım arkadaşlar.
Efe patladı.
Ve sonsuzluğa.
Arkadaşlar ben diğer iksirleri bulamadım. Büyük ihtimal bir sonraki videoya kadar bulmaya çalışırım ben. Şimdi o zaman sonda bir elmas kazancımızı yapmak için biz en iyisi Cyclops muydu? Neyse biz en iyisi.
Arkadaşlar ben ışınlanabiliyorum.
Evet, onu daha yeni mi öğrendiniz?
Hayır ama ışınlanıyorum. Çok eğlenceli.
<laughs>
Oho.
Ve fair'imizi de atalım. Cadının görevini yapalım. Hadi bakalım.
Cadı ben geliyorum.
Bas bas bas.
Ha, sen 6 saatte geldin, ben 1 saatte geldim. Yok. 6 saat 1 saat. <laughs> Farklı, farklı oldu. Arkadaşlar ışınlanmanın da bir ömrü varmış. Şimdi ben reset diyeceğim arkadaşlar, olmayacak. Çünkü çok eğlenceli.
Tamam, şimdi kaktüs kedi diyor. Koş koş koş.
Kaktüs kedi beni bekle.
Ben bir hızlanma alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben düştüm.
Yerde hızlı gidebilmek için. Saved. Jeffrey'umuzu atlayalım ve içelim. Ve yerde çok hızlı gideceğim. Öf öf, şuna bak. Flashes resmez. Resmez ne? Resmen. Ve kaktüs kedimizi de aldık. Cadımıza gidelim, cadımıza.
Uhu! Arkadaşlar çok güzel oldu.
Ve koyduk.
Işınlan büyük büyük.
Şimdi ne diyorsun? Rare Blue Frog, tamam. Alırız kanka. Sorun yok.
Oh çok güzel.
Bu ne ya? Ekano'ymuş. Geç. Çöp. Cyclops Invasion. Blue Frog'umuzu aldık. Cadıya gidelim. Ve bunu da verdik. Hem let me see diyor. Tamam tamam tamam.
Öldüm. Arkadaşlar.
Ne dedi ki? Cave bat diyormuş. Ha tamam. Ben ne saçmaladım ya. Evet geldik. Bunu da koyalım isterseniz hemen. Yes I have there diyoruz. Allah ya of, yine yandı bu Glinda.
Merhaba. Arkadaşlar.
Glinda kardeş. Sen birazcık farklı şeyler mi denesen?
Uçtum arkadaşlar.
Neyse ya.
Öldüm arkadaşlar. Uçtum arkadaşlar. Öldüm.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.